Evet, Göcek bir cennet demiştik. Dostlar, şimdi Fethiye gezimizde sıra Göcek'te. Şu anda Göcek'teyiz. Göcek'te yat limanında tekne turuna giden yer var. Sizlere bir doğa harikası Göcek'i şöyle doya doya dolu dolu bir gösterelim istedik.
Oğlum bilmiyor ki. Bir önce ben topladım ondan terlik.
Göcek harika bir yer. Evet can dostlar, alın size bir yalancı cennet. Evet, Göcek böyle bir yer.
Dünyada 3 güzel yer sayın deseniz birinci sıraya inanın ki Göcek'i koyardım can dostlar. Bekleyin, harika bir Göcek videomuz geliyor. Bu bizim Göcek video teaserimiz.